Yani sürekli hırsızlık olayı oluyor zaten burada. Yani biz bundan çok şikayetçiyiz. Arkadaş buradan motorla geliyor, kapının önüne geliyor. Yani çok rahat istifini bozmadan içeri giriyor. Yukarıda ofisin içinde biri var mı? Dinliyor, aşağı iniyor. Bizim burada kendimize ait valizimiz var. Valize eşyalarımızı, kaynak makinesi, spiral taş, kesme taş, 4-5 bin liralık malzemeyi yüklüyor. Buradan motora yüklüyor. Hatta yanına bir müşterimiz çıkıyor, istifini bile bozmuyor. Biniyor gidiyor. Biz akşam saat tadilat yapıyoruz zaten burayı gördüğünüz gibi. İşte kaynak yapacağımız zaman akşam saat 8'de fark ettik. Gittik şikayetçi olduk, savcılığa dilekçemizi verdik. Olay yeri inceleme geldi. Polisler geldi. Az önce de kamera kaydı almaya geldiler. Yani biz mağduriyetimizin giderilmesini istiyoruz. Bu çevrede sürekli hırsızlık oluyor. Emniyet güçlerinden bunları yakalamalarını istiyoruz. Başlık oluyordu işte.
Aylak yani aylak.
Aylak mı geldi? İşte burası depo. Buradan malzemeleri çalmış. Kilidi artık kırmış mı? Kırmamış gerçi de zorlamış açmış.
Buradan üst kata çıkıyor. Kendisi geliyor, burada bekliyor. İçeride biri var mı, ses var mı diye bakıyor. Bu tarafta kapıya bakıyor, keşif yapıyor. Aşağı iniyor malzemeleri çalmak için. Buradan yüzü net görünüyor şurada. Burada yüzünü net görebiliriz.